Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in başrol oyuncusu olduğu Savaşçı dizisi haftanın en çok konuşulan dizilerinden biri oldu ve haftanın en çok konuşulan erkek oyuncuları sırasında Erkan Meric'in de ismi var ve biz de bu mutlu haberi hemen sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi Erkan Meric'in e, namı yürümüş ve çok güzel bir şekilde dizinin reytingi her şey çok iyi ve Erkan Meric'in oyunculuğunu çok sevmişler ve de çok beğenmişler. Arkadaşlar, Erkan Meric'i bunun için tebrik ediyoruz ve hep böyle olmasını istiyoruz. Başarıları devamlı olsun diyoruz. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.